Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ofisimizi açtık. Ee, neydi adı? Car For Sale oynuyoruz. Videoya başladık. İlk müşterimiz de geldi. Bakalım kaça satacağız. O sattık gitti. Bakın paramız oldu. Burada da arabalarımız var. Keşke öneri olsa kaça satabiliriz diye. Bunlar şeyden çıktı. Neydi adı? Bunlar satılır mı acaba? Yani satılır da satsam mı satmasam mı? Kararsız oldum. İç görünüş de var oyunda. Öndeki araba yeşil var ya, onu satmıyorum. O benim zaten arkadaşlar. Şimdi bakalım bunun içi nasıl? Bakın buradan görünür içi. Oo güzelmiş bakın. Bakın yalnız dokunmatik ekranı da varmış. Bir de araba manuel mi şey mi bilmiyorum. Dur bunu koyalım. Bunu kendime ayırmıştım. Arkadaşlar işçimiz yıkayacak. Dur beceri puanları. Ve açtık bir tane, çok iyi. İşçimiz araba yıkayacak şeyi açınca neydi adı? Bakın bugün lüks arabalar şeyi açık, ne denir? Ama orada almak yani alamıyoruz maalesef ki, denemiştim daha önce. Şimdi kaça satabilirim ben bunları? Allah Allah. Kaça satabilirim? Şöyle. Olmadı. yirmi iki. Buna da aynı fiyat. Artık kaça?
Burada ne yazıyor? Bu ne? Şu ortadaki şey. Ya kaça satabiliriz ki? Dur şu Renault'u sanki biraz pahalı yaptık. Daha ucuz yapabilirdik. Neyse ilk gelen müşteriye satarız basit paraya. Bu hangisini bakalım. Kaça alır? Manuel. yirmi iki bin. Tamam sattım. Valla fiyatını bilmiyordum. Ucuza mı sattım bilemedim ki. Neyse. Bu da açık kalsın. Götürelim arabamızı. Şeye gidiyoruz. Neydi adı? O da, bu arada arabamıza biraz benzin koyalım arkadaşlar. Yakıt ekliyoruz. Tamam. Keşke inmeden eklesek, dur. Şimdi gidiyoruz. Bu araba manuel mi yoksa e, otomatik mi bilemedim. Ne güzel alan ha bura. Yok mu oturmak, arkadaş bulmak oyunda? Dur bakalım arkalarda ne var. Gene oturma yeri var. Herhalde adam kafe. Kafe diyorum, kahve satıyor. Şöyle içelim. Oo, afiyet. İç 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 iç. Tamam. Artık gitme vakti geldi bu ara. Dur, merak ettim ben bu arabanın durumunu. He, manuel. Tamam. Meraktan merak ettim ama koyayım. Otomatik mi manuel mi? Ekranı dokunmatik ya. O yüzden dedim acaba otomatik mi bu? Keşke vites olsa oyunda. bir, iki, üç, dört atıyorsun ya. Hani manuel bari gerçekçi olsun. Bakın şu da benim arabam. Şöyle göstereyim. Audi, Toyota, bir de orada da Şahin var bir tane. Neyse yatalım. Yatalım şöyle arkadaşlar. Diğer güne geçelim. Hadi. Diğer güne geçtik. Bu sefer hangi arabamızda gidelim? Hadi lan Şahin'le.
Bu sefer Şahin'le gidiyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Acaba güzel araç var mı? Buradan ne alacağız? Neydi adı onun? Bilet alacağız. Şöyle geldik. Acaba satışta koysam ne oluyor? Ben de merak ettim. Oha, Şahin mi otomatik? Saçmalığa bak. Şahin arabası otomatik olmaz ki. Bilet aldık. ikiye, saat ikiye açılıyor. Oha, adam vites değiştiriyor bildiğin. Mesela R yapıyor, sonra D yapıyor. Ya otomatikse D ama R kesin vardır zaten. Ama otomatik değilse de bir, iki, üç, dört, beş ya da bir, iki, üç, dört R. R kesin olacak geri gitmek için. Dur. Arabayı koyalım. Bakın iki olunca şeye gideceğiz. Oyunda iki olunca Mali sıfır sıfır X koydum. Malı koydu amına koyayım. Malı ne dedi oğlum? Mali Mali. O zaman Mehmet Ali koyayım. Malı olmasın diye. Mal gören diyecek mal bu amına koyayım. Arabamız. Dur yardım edelim. Biz de silek. Sese bak. Dur bunu, bu silinmiş mi? Oğlum oyun bug'a giriyor. Bakalım. Tamam, böyle de seçmek var. Şimdi ne yapacağız? Müşteri gelecek. Bekleyeceğiz. Dükkanımı arkadaşlar geliştirmem lazım. Oyuna güncelleme geldiğinde dükkan sanki biraz şey oldu. Burada oturma masası falan vardı. Dur bakalım. Ee, dekorasyon dedik. Ofis. Yükseltmeler bakın. O üç milyon. O da yüz yirmi. Üçüncü seviyede yüz yirmi derece. O hayatta yapamayız ama üç milyonluğu yapar mıyız bilemedim.
Oyun kaydedilirken kasıyor arabaya. Dekorasyon var. Aha bakın tavandan gördüm müşteriyi. Değil mi arkadaşlar, gördünüz? Aa, dur hemen satalım. Bu arabamızı da kaça alırsa satacağım diyerek ben düşünmeyeceğim. Evet, hadi al git. Aa, buradaki müşterimiz gitti. Gerçi kalmadı ki araba. Dur, bu zaten şey için geçirmiştim. Silsin diye. Elemanımız silsin diye. Tamam. Bakın üç tane çekici yeri var. Yani çekici yerlerini full şey yapmışım. Şimdi iki olana kadar biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bakın bir oldu, yavaş yavaştan e, açık arttırmaya yol yola çıkıyoruz. Car Auction yazıyor. Bilet zaten almışız herhalde. Bilet zaten var, var diyor. Ya üç arabayı ne yapacağım ben ya? Şahin'i satsam mı acaba? yedi bin beş yüzde başlıyor. Ne? Bu üç bin beş yüz mü? Sektir lan, satmam o zaman. Oğlum bunun neyi üç bin? Aha. Başladı. Geç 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 geç. Otur. Hemen para verdim. Ben istiyorum bu arabayı. Bakın bir like atın bu arabayı almanın uğruna. He, aldık arkadaşlar. Bunu kaça alırız bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Bakalım. otuz dört, otuz beş yok, alamayacağız. Alırız ama inatlaşmak lazım. En son biz koyduk gene. Yine biz koyduk. Of. Buralara geçeyim.
Oo arkadaşlar bakın ne geldi. Oğlum ya kaçırdım bunu. Tüh. Gerçi zaten para yetmez ya amına koyayım. Ya ne kadar zorlaşmış bu oyun. Artık bırakacağım. Bakın bu araba bizim oldu. Aa, bunu alacağım. Bunu kesinlikle alırım. Hem biz süreriz bunu en azından. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara evet yazın. Başka araba satma oyununu oynamayın. Tek düzgün araba satma, yani satıp alma oyunu budur. Diğerleri dandik. Dur sürüşüne mi baksam? Vallahi bakın içini beğenmeseniz de bakın sürüşü. Vallahi bunu alabilirim arabalarımın arasına. Dur şöyle. Neyse bunu buna bakmayacağım bile. Ama bunu sürmek isterim. İçi görünmüyor. Ha, içi de sadeymiş ama kendi yarış arabası bildiğin. Oo, drift çekiyor. Gördünüz mü? Ama kendime de bu arabadan belki ayırır mıyım bilmiyorum. Hop, beni geçeceğini mi sandın? Yarrak. Ama araba öyle böyle değil kayıyor amına koyayım. Çok berbat kayışlar oluyor. Hop hop hop. Bu araba çok kaydığı için zor olacak götürmek. Koy koy satışa koy. Dur hatta tamir ettirek. Garibi tamir ettirek öyle satak. Daha fazla eder mi para bilmiyorum. Tamam. Sol ön çamurluk tamir ettiriliyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Tamir oldu hemen. Bir boş yere durdurdum. Hadi hemen. Çok drift çekiyor abi, bu ne? Götür götür kazasız belasız. Bu arabadan zengin olak değil mi arkadaşlar? Hemen satalım. Kaça satabiliriz? Şöyle. Oo bakın ne kadar şeyimizi yemiş. sekiz yüz satarız.
Araba resmen şöyle kandıralım. Araba resmen araba <laughs> değil. Çoraba. Çoraba. <laughs> Çok komik. Gülmekten la bu bana kustu. Çok şakacıyım ya. Şaka amaçlı. Dur dur. Yanlış resim koymayak. sekiz yüz K. Araba hani pahalı ya. Ben de şey koydum. Ya bu Şahin ne? Boş ver. Şahin'i ne yapacağım? Yakışmıyor. Bir araba, yani araba alıp satma şeyiyseniz Şahin yakışmaz. Adam hani zengin olur ya. Yani araba satacağı zengin olur ya. Mesela bunu kendime ayırabilirim. Bu arabayı. Tabi gerçekte fakirim. O ayrı konu. Garibanım gerçekte. Ama oyunda bakın arabalarımı görüyor musunuz? Dur amına koyayım. Biraz daha ilerle. Ya amına koyarım. Bunu da getirdik. Valla bunu aldım. B M W vay be. Dur şuraya koyuyorum. Tamam. Yeni arabamızı eve götürebiliriz. Bakın ışığı otomatik açıldı. Neyse götürelim arabamızı. Bakalım o arabayı kim satın alacak? Vallahi. Bakın yeni arabamız. Şahin yerine dedim bunu kuşanayım. Bakın yalnız silah kuşanma değil, oyunda araba kuşanmak diye bir şey de olmalı, değil mi? <laughs> Bu araba oyunda şey almak niye yok? Dur. İyice park edelim. Bakın bunlar var. bir, iki, üç. B M W. Audi bir de Toyota var. Toyota var. Hemen yatalım. Yattık. Bakın harcanan para bu. altı yüz bin, kazanılan sekiz bin. Tam okuyamadım. Bugün A şey açık. Hemen gidelim.
Oo, B M W uçuyor ha. Bakmayın eski olduğuna. Eski moda olduğuna. Uçar uçar. Mesela Mercedes de eski olsa gene uçar. Yani eski moda olsa bile lükstür. Oy uçtuk. Neyse bunu da dur bir dakika, silmek gerekiyor mu bakalım. Ya şunları satışa koymamışız. Şöyle koyalım. kırk üç bin yetmiş. Tam yedi yüz değil. Kırmızı göt veren. <laughs> Arabanın ismi öyle. <laughs> Gülmekten la bu bana kustu. Bu da yeşil göt veren. <laughs> Oğlum ne kadar şakacıyım ya. Oo, satıyoruz. Bakın iki milyon mu üç milyon mu? Dur, ofisi ne zaman genişlettirebiliyoruz? Dur bakayım. Dekorasyon. Yükselmeler. Ya üç milyona. Olamaz. Ha çok var aman koyayım. Ama en azından sattık o arabamızı. Abi yok. Yok. Ne? What? Ne yaptım ben? Bir dakika. kırk üç altmış bin yap. Kırmızı götü veren değil. Bu da Tofaş. Yazalım böyle. Tofaş'ın Tofaş'ın ananı sikeyim, yazamıyorum lan. Tofaş'ın aşkı sokmasa taşkı. Esprili şekilde yazdık. <laughs> Kaça satalım? on yedi gider. Tamam. Ve müşterimiz geldi. Oo. Ha, sandım ki anında Tofaş'a geldi. Şahin'e sandım.
Valla bu arabanın değerini bilmiyorum ama kırk dokuz diyor. Hadi bunu elli dört bir. Çırak pazarcı diyor. Vallahi yap. Aha bir müşterimiz daha geldi. Bunu da satıp videoyu bitireceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lok lok lok. <laughs> Daydık müşterimize. <laughs> Oğlum ben çok şakacıyım. Yanlış anlamayın beni ha. Bu arada Şahin'in neresi otomatik abi? Sat. Yeşil götvereni sattık. Lakap arkadaşlar. Yanlış anlamayın şimdi, sapık makap olmaz. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da. Ee, bu geliştik en azından arkadaşlar bu bölümde. Diğer bölümü yani devamı gelsin mi yorumlara yazın.